Herkese merhabalar. Şu anda gördüğünüz gibi Cenevre'deyim. Yine. Dünden evvelsi gün geldim. Bütün hayatım şu anda son bir haftam tamamen eşya yerleştirmeye geçiyor. Londra'daki evi taşıdık. Güneş gelip gidiyor. <laughs> Hiç şey yapmayın. Londra'daki evi taşıdık. Pazartesi salı onu yaptık. Ondan sonra çarşambada da onu yaptık. Çarşamba akşamı buraya geldik. Çünkü buradaki evi de taşıyorlar. Ben Londra'dan yeni eve taşınacağım. Onları ayarladık. Buradaki babamlar da buradaki Cenevre'deki evi küçültüp burada da başka bir eve taşımak istiyorlar. O yüzden şimdi son iki gündür bu Cenevre'deki odamı toparlamaya çalışıyorum. Tüm kıyafetleri yaptım. Hatta dün birazcık vlog çekmeye çalıştım ama olmadı. Ha bu arada bu kanala tekrardan video yüklemeye <laughs> karar verdim. Şöyle bir şey, yani vlog kanalım olsun mu olmasın mı diye çok aklımda böyle çok sorular oluyor ama genellikle şöyle bir mantığım var benim. Hani bütün hayatım tek bir kanalda toplansın diye bir mantığım vardı. O yüzden bu kanalı bıraktım. Ama şimdi bu yaz boyunca o kadar çok fazla şey yapacağım ki böyle neredeyse her gün vlog çekmek istiyorum. Öyle oldu da mı hepsini işte ana kanalıma yüklemek istemiyorum. Çünkü orada çok fazla olacak. Daha kaliteli değişik videolar yüklemek istiyorum ana kanalıma vesaire vesaire falan filan işte neyse. O yüzden bu yaz vlog kanalındayız. Şimdi burada boş bir kutumuz var. Bu çekmeceleri, ondan sonracığıma bu um, ne denir? Yatağımın altındaki şey, çekmeceleri vesaire yapacağız. Hepsi ıncık çincik. Hepsini böyle ne bulsam atıyorum senelerdir. O yüzden bakalım ne olacak. Öyle, şimdi hazırsanız başlayalım. Birazcık müzik açalım. Um, LANY grubunu bildiğiniz gibi çok seviyorum. L A N Y diye yazılıyor. Bugün yeni albümleri çıkmış. Şimdi onu dinleyeceğim. Bakalım nasıl olmuş. Çok heyecanlıyım. Bu arada onlarla tanıştım. Instagram'a koydum ve çok, bilmiyorum, çok güzel bir geceydi. sekiz Mart. Um, menajerleri yazdı işte gel tanış vesaire vesaire dedi. Ben tamam geliyorum hemen. Öyle en sevdiğim grup çünkü çok güzel şarkılar var. Bence geleceğin artık mankileri onlar olacak. Ama güzeldi bayağı. Neyse şimdi şarkılarını dinleyelim. Ha, inanmıyorum. İlk vlog kameramı buldum. Yok böyle bir şey. Bildiğiniz gibi on dört yaşında falan video çekmeye başladım. Bu Sony Cyber minnacık şu kadarcık bir şey ama bakar mısınız? Arkasında ekranı falan var. Çok garip. Burada benim ilk aşkım var. Bir dolu böyle fotoğraflar da buldum da göstereyim. Burada çekmeceleri boşaltıyorum da bir dolu polaroidler çıktı burada, şaka gibi. Çok eski yani, bunlar kaç senesinden kalma acaba? Bu mesela iki bin on dört. Ya bunu çekeli dört, üç sene falan oldu. on altı yaşıma girdiğimde. Ay çok komik. Ay çok garip.
Yine aynen. on altı yaşımdayken ben <laughs> ergenlik. Her şeyimi şimdi toparlıyorum. Bir dolu böyle işte yazılan mektuplar, ondan sonracığım işte bana verilen şeyler, işte hatırlamak istediğim, kaybetmek istemediğim şeyleri tam şuradaki çekmeceye koyuyorum hep. on sekizinci yaş günü kartım annemlerden. Her zamana kadar herhalde. Yani sonsuza kadar, şu ana kadar aldığım en anlamlı, en güzel mektuplardan biri olacak galiba. Çok bilmiyorum, her okuduğumda gözlerim. Asıl bütün anılarım bu kutunun içinde. Bunun içinde Kapadokya'dan e, balon şeyi, Almanya'da gazeteye çıkışım, minik vlogger. Kaç sene? iki bin on iki. iki bin, yani iki bin on ikide e, Almanya'da gazeteye çıkışım. Vesaire vesaire bir dolu şeyler var. on altıncı yaş günüm kartı. Miami'de gittiğimiz konser par- şey um, basketbol oyunu parmağı. <laughs> Neler neler çıkıyor ya. sekizinci sınıftaki okul kartımı görmek ister misiniz? Şuna bakın Allah aşkına. Bir aralar Marcus Butler'ı bayağı böyle Marcus Butler'ı çok seviyordum. Sene iki bin on üç doğum günü kartımı böyle yapmıştı arkadaşım. Ama bu kutunun içindeki en eski şey herhalde, göstereceğim şimdi. Üçüncü sınıftan kalan tişörtüm. İnsanlar böyle tişörtümün üstüne yazmış. O zamanlar cool yapılan cool şey buydu. Sonra bu şekilde. Aa, arkada da bir dolu şey var. Bu tam böyle Türkiye'den ayrılmadan önce tam Türkiye'deki son okulumda yapmıştık bunu. Çok komik ya. Size çok komik bir şey söyleyeceğim. iki bin sekiz iki bin dokuzdan hatta belki iki bin ondan kalmış günlüğümü buldum. Böyle on yaşındayken <laughs> yazdığım günlüğü buldum. Ve neler olduğunu şu an tahmin ediyorum. Bununla ilgili bir video görmek ister misiniz? İlginizi çeker mi? Çünkü içinde olanlar biraz komik. Şimdi odam bitti. Makyajlara geçtim. Bu şekilde makyaj masası iğrenç bir durumda. Birçok şey atıyorum. Birçok şey çok eski bayağıdır. Ee, eskimesine rağmen tutuyordum. Ben birçoğunu şu anda <laughs> atıyorum.
Ay geziyorken ne kadar sakin. <laughs> Evet. Şimdi makyajlar bitti. Buradakileri çeşmeye götüreceğim. Odamın halini görmek ister misiniz? Şu an şu an odam bu şekilde. Şimdi kameramın pili bitti. O yüzden birazcık telefonla <laughs> devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Kameramı şarj edecek zamanım yok. Şimdi e, şehire iniyoruz. Ve babama hem doğum günü hediyesini alacağım. dokuz Temmuz'da belki dokuz Temmuz'da yanında olmayabilirim. Şimdi doğum günü hediyesini alacağım. Ondan sonra yazın kendim için bir şeyler alacağım. Bakalım, hiç alışveriş yapacak zaman bulamadım. <laughs> Yazın giyecek hiçbir şeyim yok. O yüzden e, birazcık da kendime bir şeyler bakınacağım. Bu arada şu anda rimelimi sorarsanız Lancome'un Grandiose um, diye bir rimeli var. Grandiose'un böyle ekstrem versiyonu galiba. O şu anda bu aralarki favori rimelim. Bayağı güzel yapmış yalnız. Kapı açılmıyor. Yalnız hava Türkiye'de ne kadar kırk beş derece ise <laughs> burada da eksi kırk beş derece. O derece soğuk. Dün kazak falan giyiyordum yani. <laughs> Bir an evvel yarın Türkiye'ye geliyorum. Klasik Cenevre havası. Dışarıda yağmur başladı. Demin birisi çok kötü düşüyordu. Ay ödüm koptu. Şimdi yaz için sahilde okumalık kitap alıyorum. Ondan sonra babamla buluşup eve döneceğiz. Bu şekilde aldıklarımı da bu akşam gösteririm size. Kameraya geri döndük. Birazcık şarj ettim kameramı. Hala bitmedi. Hava kararıyor ve hala bitmedi. Valiz yapıyorum. Şimdi valize geçtim. Valize getir koymayacaklarımı um, kutuya koyuyorum. <laughs> Hiçbir şey ne valiz sığıyor ne kutuya sığıyor artık. O, o durumdayım şu anda. Yani ne yapacağımı bilemiyorum. Onun dışında akşam yemeği yedim. Öyle. En azından bugün bir haftadır her şeyi toparlıyorum. En azından bugün her şeyi toparlamanın son günü. Top, topu topuna <laughs> beş gündür her yerde, her türlü şehirde kutu ve valiz toparlama yaptığım için artık kafayı yemek üzereyim. Ama bitecek inşallah. Bitecek inşallah. Az kaldı. Evet. Şimdi her şey tamam gibi. <laughs> Bir de genel birkaç bir şey ekleyeceğim ama şu anda her şey tamam gibi aşağı iniyorum. Bu videoyu da burada bitireceğim. Çünkü şu an bu videoyu editlemek istiyorum ki yarın gündüzleyin yayınlayabileyim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala geri döndüğüm için heyecanlıyım. Siz de heyecanlıysanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.